Obezite ameliyatı öncesi. Cerrahi müdahalelerin öncesinde hazırlık aşamaları bulunur. Mide ameliyatları öncesinde de hastanın kan tetkikleri yapılır, kullandığı ilaçlar incelenir, kan sulandırıcısı kullananlar doktor gözetiminde bu ilaçlara ara verir, hastanın kilo vermesi gerekirse ameliyat gününe kadar ideal kiloya ulaşması beklenir ve doktorun onay verdiği gün ameliyat uygulanır. Doktorun tavsiye ettiği hazırlıklar eksiksiz tamamlanırsa ameliyatının başarısını artırır. Obezite ameliyatı sonrası. Operasyon sonrası beslenme ve egzersiz hayati önem taşır. Hastaneden taburcu olduktan sonra doktorun tavsiye ettiği diyet programına mutlaka uyulmalıdır. Kilo ölçümü ve pansuman için düzenli aralıklar ile doktor kontrolüne gelinmeli ve aksatılmamalıdır. Enfeksiyon gelişmesini engellemek için doktorun reçete ettiği antibiyotik mutlaka kullanılmalıdır. Yüksek ateş ve karın ağrısı gibi şikayetlerin yaşanması durumunda vakit kaybetmeden mutlaka ameliyatı yapan doktora başvurulmalıdır.